Herkese selam arkadaşlar. Bu hafta içi videosunda sizlere çok kısa bir şeyden bahsedeceğim. Biliyorsunuz kanalımızın uzun süredir ekipman sponsoru Atakan Petshop. Peki Atakan Pet Shop'tan bir ürün sipariş verdiğinizde bu ürünün size ulaşma süresi ne kadar? Bu videoda size bunu göstereceğim. Hadi gelin. Atakan Pet Shop'un web sitesinde bir ürün sipariş verdiğiniz zaman size hemen bir bilgilendirme mesajı geliyor. Şimdi ben ürünümü sipariş vermişim. Salı günü saat 15.33'te ilk sipariş oluşturulmuş. Sipariş oluşturduktan sonra değerli müşterimiz nolu siparişiniz başarılı alınmıştır diyor. Yaklaşık bundan 2 saat sonra sayın müşterimiz siparişiniz yurtiçi kargo firmasına teslim edilmiştir diyor. Yani siz siparişi oluşturduktan 2 saat sonra ürününüz kargo firmasına teslim edilmiş oluyor. Yaklaşık 5 saat sonra da arkadaşlar kargonuzun durumunu takip edebileceğimiz bir takip numarasıyla beraber size bir link gönderiliyor. Bu linkten kargonuzun anlık durumunu ve nerede olduğunu takip edebiliyorsunuz. Çarşamba günü saat akşam 18'de kargo teslim edilmiştir mesajı geliyor fakat yaklaşık bir 2 saat önce bana kargo teslim edildi. Yani arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam çarşamba günü saat 16 civarıydı kargoyu ben teslim aldığımda. Siparişi oluşturduktan sadece 25 saat sonra kargo bana teslim edildi. Atakan Petshop İstanbul'da, ben Ankara'dayım. Aradaki matematiği siz yapın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.